Saygıdeğer Gümüşhaneli hemşerilerimiz, değerli basın mensupları, 2025 yılının Ağustos ayı sonu itibariyle asayiş ve güvenlik tedbirlerinin 2024 yılıyla karşılaştırılmalı şekilde değerlendirileceği Gümüşhane'nin huzuru, Türkiye'nin huzuru konulu basın açıklamamıza hoş geldiniz. Öncelikle <clears throat> güvenlik ve huzur kenti olan Gümüşhane'mizin bu huzurunun devam ettirilebilmesi için İl Jandarma Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü birimlerimizin ve görevlilerimizin 24 saat esasına göre görev yaptıklarını belirterek konuşmama başlamak istiyorum. Bütün çabamız Gümüşhane'nin huzurunu temin etmek ve vatandaşlarımızın aileleriyle birlikte sakin, güvenliklerinden emin bir şekilde hayatlarını sürdürmelerini temin etmektir. 2025 yılı Ağustos ayı sonu itibariyle bu amaçla gerçekleştirilen çalışmaları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle terörle mücadele konusunda özellikle kırsal alanlardaki arama tarama operasyonlarımıza aralık vermeksizin devam ediyoruz. Bu kapsamda 113 operasyon yapıldı küçük çaplı arama tarama faaliyeti şeklinde. Bir de 8 operasyon şehir merkezlerinde yapıldı. Bu operasyonlar sonucu, yani toplam 121 operasyon sonucunda bir kişi yakalandı. Bu kişi de adli kontrolle serbest bırakıldı. Diğer operasyonlarda ele geçirilen herhangi bir şahıs bulunmamaktadır. Terörle mücadele konusunda FETÖ terör örgütüne yönelik iki operasyonda bir şahıs gözaltına alındıktan sonra adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Diğer şahıs ise savcılıktan serbest bırakılmıştır. DAEŞ terör örgütüne yönelik 3 operasyonda ise gözaltı ve diğer tutuklu tedbiri alınan şahıs bulunmamaktadır. DHKPC, MLKP gibi diğer terör örgütlerine yönelik de 3 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda da herhangi bir gözaltı tedbiri uygulanmamıştır. İlimizde genelinde Ağustos ayı sonu itibariyle, yani ilk 8 ayda asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında kişilere karşı işlenen suçlara baktığımızda bu suçlardan 10 önemli suça ilişkin verileri paylaşmak istiyorum. Bu suçlardan konut dokunulmazlığının ihlali 2024 yılı Ağustos ayı sonu itibariyle 12 iken 2025'te bu sayı 15 olmuştur. Yani 3 artış olmuştur sayısal olarak. Kasten öldürme olayları 2024 ilk 8 ayında 2 iken bu yılın ilk 8 ayında 1 olarak gerçekleşmiştir. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçları 2024 yılında 19 iken bu yıl 4 olarak gerçekleşmiş ve önemli bir azalma olmuştur bu suçlarda. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçları ise 2024 yılında 30 iken 2025 yılında 8 artışla 38 olarak gerçekleşmiştir. Cinsel taciz suçları 2024 yılında 14 iken 2025 yılında 12, hakaret suçu 2024'te 121 iken 2025'te 136'ya çıkmış, yani 15 sayısal artış göstermiş. Çocuğun cinsel istismarı suçu 2024 yılında 6 iken bu yıl 3 olarak gerçekleşmiştir. Kasten yaralama suçu 2024 yılı ilk 8 ayında 408 iken bu yıl 2025 yılında 280'e düşmüş. Yani çok önemli bir azalma olmuş, %31. Cinsel saldırı suçları ise 2024 yılında 4 iken 2025 yılında bu sayı 7'ye çıkmıştır. Tehdit suçu ise 10 önemli suçtan biri olan tehdit suçu ise 2024 yılında 261 iken 2025 yılında bu sayı 263'e çıkmıştır. Genel olarak baktığımızda kişilere karşı işlenen suçlara toplam olay sayısı 2024 yılı ilk 8 ayında 877 iken bu sayı 2025 yılında 759'a düşmüş. Bu da %13'lük bir azalışa tekabül etmektedir. Kişilere karşı işlenen suçlardaki aydınlatma oranı 2024 yılında %99 iken 2025 yılında %98 olarak gerçekleşmiştir. Yine asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında mal varlığına karşı işlenen <clears throat> suçlara baktığımızda özellikle önemli olan 9 suçtan otodan hırsızlık suçunun 2024 yılında 2 iken 2025 yılında 1 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Her iki yılda da kapkaç suçunun gerçekleşmediğini, yan kesicilik suçunun işlenmediğini, motosiklet hırsızlığı suçunda ise 2024 yılında 2 olan sayının 2025 yılında 3'e çıktığını görüyoruz. Oto hırsızlığı suçunun herhangi bir gerçekleşme olmadığını ifade etmek istiyorum. Otodan hırsızlık suçunda. Evden hırsızlık suçlarında ise 2024 yılında 15 olan rakam 2025 yılında bir azalış göstererek 14 olarak gerçekleşmiştir. 2024 yılında 7 olan iş yerinden ve kurumdan hırsızlık olayları 2025 yılında 10 olarak gerçekleşmiş. Yine 2024 yılında 1 olan yağma gasp suçu 2025 yılında 1 olarak gerçekleşmiştir. Dolandırıcılık suçlarında ise önemli bir azalış görülmektedir. 2024 yılında 129 olan suç sayısı 2025 yılında 59'a düşmüş. Yani %54'lük bir azalış göstermiştir. Mal varlığına karşı işlenen suçların geneline baktığımızda 2024 yılında 156 suç işlenmişken 2025 yılında bu sayının 89'a düştüğünü görüyoruz. Yani %62'lik bir azalış var. Aydınlatma oranlarında ise 2024 yılında %92 olan aydınlatma oranının 2025 yılında %86 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bu aydınlatma oranlarını <clears throat> arttırmak için çalışmalarımız aralıksız olarak devam etmektedir.
Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında önemli konulardan birisi de hapis cezası bulunan şahısların yakalanmasına yönelik faaliyetlerdir. Bu kapsamda yine suç işlemiş olup da mahkemeler tarafından ifade için aranan şahıslar da bu kapsamda değerlendirilmektedir. 2025 yılı ilk 8 ayında hapis cezası bulunup yakalanan şahıs sayısı 176'dır. İfade için aranıp da mahkemelere ifade için götürülen şahıs sayısı ise, yakalanan şahıs sayısı ise 249 olarak gerçekleşmiştir. Hapis cezası araması nedeniyle yakalanan şahısların ayrıntılarına baktığımızda 0 ila 5 yıl arasında aranan toplam 157 şahsın, 5 ila 10 yıl arası hapis cezasından dolayı aranan 8 şahsın, 10 yıldan fazla araması bulunan 11 şahsın yakalandığını görüyoruz. Bu yakalanan şahıslardan 23'ü hırsızlık, ikisi yağma gasp, 15'i dolandırıcılık, 5'i kasten öldürme, ikisi cinsel suçlar, 21'i narkotik suçlar, biri kaçakçılık ve organize suçla mücadele kapsamında aranan şahıslardan, 3'ü siber suçlardan aranan ve diğer suçlardan aranan da 104 olmak üzere toplamda 176 kişi hapis cezası olup araması bulunan 176 kişi yakalanarak adalete teslim edilmiştir. Asayiş suçlarıyla mücadelede önemli konulardan birisi de ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı suçları kapsamında yapılan operasyonlar. Bu operasyonlarda toplam 86 operasyon sonucunda 72 kişi hakkında işlem yapılmıştır. Bu işlemler sonucunda da 43 tabanca, 24 kuru sıkı tabanca, 6 uzun namlulu tüfek ve 13 av tüfeğine el konularak ilgililer hakkında adli işlem başlatılmıştır. Organize suçlar kapsamında ise ilimizde ilk 8 ay itibariyle 6 operasyon yapılmış. Bu operasyonlar sonucunda 10 gözaltı tedbiri uygulanmış. Bu gözaltına alınan şahıslardan 3'ü adli kontrolle mahkemeler tarafından serbest bırakılmış, diğerleri ise savcılıktan serbest bırakılmıştır. Toplumumuzu ilgilendiren, vatandaşlarımızın günlük hayatında önlerine çıkabilecek önemli konulardan birisi de uyuşturucuyla mücadele konusu. Bu uyuşturucuyla mücadele sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi ilgilendiren bir konu. Uyuşturucuyla mücadele toplum olarak hepimizin görevi. Kolluk görevlilerimizle birlikte mücadele etmemiz gereken bir alan. Bu kapsamda yoğun olarak arama, yol kontrolü faaliyetlerinde dikkat ettiğimiz hususlardan birisi de bu. Vatandaşlarımızdan da her zaman ricamız bu kapsamda durumundan şüphelendikleri şahısları, uyuşturucu madde kullandığından veya satış yaptığından şüphelendikleri şahısları lütfen kolluk birimlerimize 112 acil çağrı merkezi vasıtasıyla veya İçişleri Bakanlığımızın uyuma uygulaması üzerinden Kolluk birimlerimize bildirmeleri. Bu bildirimler sonucu narkotik veri analiz sistemi kapsamında gerekli bütün inceleme araştırmalar yapıldıktan sonra konu operasyona dönüştürülüyor ve ilgililer hakkında gerekli işlemler başlatılıyor. Bu konuda vatandaşlarımızdan daha duyarlı ve farkındalık içerisinde hareket etmelerini özellikle rica ediyoruz. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında uyuşturucu imal ve ticaretinden dolayı 15 operasyon yapıldı. İlk 8 ayda bu operasyonlarda 11 kişi gözaltına alındı. Toplamda da 15 kişi tutuklandı bu operasyonlar sonucunda. Uyuşturucu madde kullanımı ve bu kapsamdaki diğer suçlar kapsamında ise 72 operasyonda 3 gözaltı tedbiri uygulandı ve bu gözaltına alınan şahıslar adli kontrolle serbest bırakıldı. Toplamda da bu operasyonlar imal ve ticaret ve kullanıcılık kapsamındaki operasyonlar kapsamında 15 tutuklu, 3 adli kontrol tedbiri uygulandı. Bu operasyonlar sonucunda ele geçirilen narkotik maddelere baktığımızda 247 gram esrar, 781 gram metamfetamin, 2,5 gram skunk, 66 gram bonzai, 21 kök kenevir ele geçirildiğini görüyoruz. Yine bu operasyonlarda 109 adet sentetik ecza ve 116 uyuşturucu madde hap ele geçirildiğini görüyoruz. Toplamda ise 1098 gram uyuşturucu madde, 225 adet uyuşturucu hap ve sentetik ecza, 21 kökte kenevir ele geçirildiğini müşahede ediyoruz. Siber suçlarla mücadeleye baktığımızda ise suç unsuru tespit edilen şahıs hesap sayısı 417 olmuştur ilk 8 ayda. Bunlardan 5'i asayiş, 141'i terör, 79'u güvenlik, 13'ü siber suçlar kapsamındaki tespitler, 51'i kaçakçılık ve 128'i diğer suçlar olduğunu görüyoruz. Siber suçlarla mücadele kapsamında 140 şahsın terörle iltisaklı olduğu tespit edilip ilgili makamlara bildirimde bulunulmuştur. Yine bu suçlar kapsamında ödeme yasa dışı bahis bilişim suçlarına yönelik 5 operasyon yapılmış, 7 gözaltı tedbiri uygulanmış, bu şahıslardan 5'i tutuklanmıştır. Çevrim içi çocuk istismarı konusunda siber suçlarla mücadele kapsamında 11 operasyon yapılmış. Bu operasyonlar sonucunda da bir gözaltı tedbiri uygulanmış, 2 kişi de mahkeme kararıyla tutuklanmıştır. Önemli konulardan birisi de karayollarındaki trafik denetimleri. Yine karayollarında olduğu gibi bildiğiniz gibi jandarmamız da kırsal yollarda, köy yollarında bu denetimlerini aralıksız sürdürüyor. 31 Ağustos 2025 tarihi itibariyle verilere baktığımızda 2024 yılında kaza yerinde hayatını kaybeden kişi sayısı 4 iken 2025 yılında da bu sayı 4 olmuştur. Yani bir değişim olmamıştır. Denetlenen toplam araç sayısı 2024'te 208.154 iken 2025 yılında bu 255.199 olarak gerçekleşmiş. Yani %22'lik bir artış olmuştur denetlenen araç sayısında.
İşlem yapılan toplam araç sayısı 2024 yılında 15.984 iken 2025 yılında bu sayı 16.627 olmuş. %4'lük bir artış meydana gelmiştir. İşlem yapılan araç sayısında çakar denetimi yapılan araç sayısı 2024 yılında 444 iken 2025 yılında bu sayı 481 olmuştur. 2024 yılında ve 2025 yılında birer araç hakkında çakar yasalara aykırı olarak çakar kullanımından dolayı işlem tesis edilmiştir. 2024 yılı ilk 8 ayında 1729 ticari taksi denetlenmişken 2025 yılında bu sayı 908 olmuştur. İşlem yapılan ticari taksi sayısına baktığımızda ise Ağustos 2024 itibariyle 72 olan sayının 31 Ağustos 2025 itibariyle 71 olduğunu görüyoruz. 2024 yılında denetim yapılan okul servisi sayısı 605 iken 2025 yılında bu sayı 629 olarak gerçekleşmiş. İşlem yapılan okul servisi sayısına baktığımızda ise 2024 yılında 11 olan rakam 2025 yılında 12 olarak gerçekleşmiştir. İlimizde düzenli göçmen sayısına baktığımızda geçici koruma altındaki Suriyeli sayısının 91 olduğunu görüyoruz. Düzensiz göçle mücadelede üzerinde durduğumuz önemli konulardan birisidir. Bu kapsamda 20 operasyon yapıldı 2025 yılında ve yakalanan şahıslardan biri hakkında adli kontrol tedbiri uygulandı. Yine mobil göç noktamız vasıtasıyla 5359 kişiye kimlik denetimi yapıldı ve bu kişilerden 114'ü hakkında, daha doğrusu operasyonlar ve kimlik denetimi yapılan kişilerden 114'ü hakkında düzensiz göçmen işlemi yapılarak sınır dışı işlemleri için gerekli geri gönderme merkezlerine sevki sağlandı bu şahısların ve adli işlem de başlatıldı haklarında. Toplantımızın sonunda 2025-2026 eğitim öğretim yılına ilişkin aldığımız güvenlik ve trafik tedbirleri hakkında da bilgi vermek istiyorum. Gümüşhane ili genelinde 146 okulda 1207 derslikte 1514 öğretmenimiz ve 17.005 öğrencimizle eğitim öğretim yılına başlıyoruz. 2025-2026 eğitim öğretim yılının öğrencilerimize, öğretmenlerimize, idarecilerimize ve öğrenci velilerimize hayırlı olmasını diliyor, başarılarla dolu bir eğitim yılı olmasını temenni ediyoruz. Gümüşhane Valiliği olarak yeni eğitim ve öğretim yılının çocuklarımızın tam bir güvenlik içerisinde okullarına devam etmelerini sağlamak, okullarımızda ve okul çevrelerinde gerekli güvenlik ve trafik tedbirlerini, İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, Kaymakamlıklarımız, Milli Eğitim Müdürlüklerimiz, okul idarelerimiz, okul aile birlikleri ve ilgili sivil toplum kuruluşlarında katılımıyla gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Yeni eğitim öğretim yılının ilk günlerinde yaşanabilecek aksaklık ve eksiklikleri de tespit ettikten sonra il merkezinde vali başkanlığında, ilçelerde ise kaymakamlarımızın başkanlığında okul güvenliği, uyuşturucu madde satışı ve kullanımı ile mücadele, okul servis araçlarının çalışmaları ve karşılaşılan sorunların çözümüne yönelik olarak tüm ilgililerin katılımıyla geniş katılımlı güvenlik tedbirleri toplantıları düzenleyeceğiz. İçişleri Bakanlığımızın 3 Eylül 2025 tarih ve 111.903 sayılı talimatları çerçevesinde 2025-2026 eğitim öğretim yılının birinci döneminde ilimiz genelinde çocuklarımızın ve gençlerimizin okul çevrelerinde maruz kalabilecekleri her türlü olumsuzluğun engellenmesi, eğitimlerini huzur ve güven içerisinde sürdürebilmeleri ve okul çevrelerinde trafik güvenliğinin sağlanması amacıyla şu tedbirler hayata geçirilecektir. İlgili kurum ve kuruluşlarla koordinasyon sağlanarak okul servis aracı şoförlerine ve servislerin rehber personeline yönelik trafik güvenliğine ilişkin eğitimler düzenlenecek. İl ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde görevli okul idarecilerinin bu eğitimlere katılımları sağlanacaktır. İlk eğitimler de İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımız tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu eğitimlere devam edilecektir. Okul önleri ve çevresinde trafik tedbirlerine yardımcı olmak üzere Milli Eğitim Müdürlükleri ile koordinasyon halinde öğretmen, öğrenci ve velilerden gönüllü olanların müracaatları okul idarelerince alınarak okul geçidi görevlisi eğitimleri verilecektir. Çocuklar için trafik eğitimi, yani trafik dedektifleri projesi kapsamında Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda verilen uygulamalı eğitim faaliyetlerine eğitim öğretim yılı boyunca devam edilecektir. Trafik yoğunluğunun yaşandığı okulların önlerinde ve çevrelerinde okul giriş çıkış saatlerinde trafik ekibi, timi veya personel görevlendirilecektir. Yaya ve okul geçitlerinden geçen veya geçmek üzere olan öğrencilere ve diğer yayalara ilk geçiş hakkı vermeyen sürücülere yönelik denetimler yürütülecek ve bu hususlara riayet etmeyen sürücüler hakkında gerekli cezai yaptırımlar uygulanacaktır. Servis araçlarına yönelik yoğun denetimler gerçekleştirilecek, eksikliği veya kural ihlali tespit edilen araç sürücülerine mevzuatın öngördüğü yaptırımlar uygulanacaktır. Okul servislerindeki şoför ve rehber personelin görev ve sorumluluklarını yerine getirmediğinin tespiti halinde belediyeye bildirimde bulunularak özel izin belgelerinin iptal edilmesi cihetine gidilecektir. Okul servislerinde görev yapan rehber personel ve okul geçidi görevlilerince verilen dur veya geç işaretine uymayan sürücüler hakkında trafik ihlal tespit tutanağı düzenlenecek. Trafik birimlerince bu tutanak kontrol edildikten sonra trafik idari para cezası düzenlenecektir.
Risk faktörleri dikkate alınarak okullarımızın öncelik dereceleri güncellenmiş olup öncelik derecesi yüksek olan okullarda sabit olarak görev yapmak üzere okul kolluk görevlisi, diğer okullarda ise okul yönetimi ile sürekli iletişim halinde olacak güvenli eğitim koordinasyon görevlisi, ihtiyaç duyan okullarda giriş çıkış saatlerinde ekip ve devriye görevlendirilmesi gerçekleştirilecektir. Valiliğimiz ve kaymakamlıklarımızın koordinasyonunda uzman personel tarafından öğrencilere yönelik olarak kişisel güvenlik, suçtan korunma yöntemleri, siber güvenlik ve trafik güvenliği, okul yöneticilerine, öğretmenlere, sivil toplum kuruluşu temsilcilerine, muhtarlara, okul aile birliği üyelerine ve velilere yönelik belirtilen konulara ilaveten uyuşturucu, uyarıcı madde ve özellikle metamfetaminle mücadele konularında bilgilendirme, bilinçlendirme faaliyetleri düzenlenecektir. Okul önleri ve çevresinde ihtiyaç duyulması halinde motosikletli asayiş timleri ile narkotimler ve diğer kolluk birimleri görevlendirilecektir. Okul önleri ve yakın çevresinde alkol, sigara, açık sigara, elektronik sigara, tütün ve benzeri maddeler ile kesici, delici ve yaralayıcı aletlerin satılmasının önlenmesine yönelik tedbirler hayata geçirilecektir. Okul çevrelerinde bulunan internet kafe, oyun salonları, büfeler gibi iş yerleri ile seyyar satıcılara yönelik denetimler de artırılacaktır. Yine okul çevrelerinde okulla ilişiği olmayan, eğitim öğretim faaliyetleri ile öğrenci güvenliği bakımından tehlike teşkil eden kişiler hakkında gerekli yasal işlemler yapılacak ve bu şahıslar okul çevrelerinden uzaklaştırılacaktır. Okul çevrelerinde bulunan park ve bahçeler ile metruk binalarda uyuşturucu madde kullanımı ve satışı olabilecek yerlerde ve bu durumdan şüphelenilen şahısların üzerinde narkotik maddelerin yakalanmasına yönelik kontrol tedbirleri de yoğun olarak uygulanacaktır. Eğitim öğretim yılı boyunca karşılaşabilecek sorunlarla ilgili olarak gerekli görülen güvenlik ve trafik tedbirleri titizlikle alınacak ve uygulamaya geçirilecektir. 2025-2026 eğitim öğretim yılının güven ve huzur içerisinde geçirilebilmesi için tüm ilgililerin ve kıymetli Gümüşhaneli hemşerilerimizin güvenlik birimlerimize yardımcı olacağına yürekten inanıyor. Alınan güvenlik ve trafik tedbirlerine uyulmasında hassasiyet göstereceklerine yürekten inanıyoruz. Tüm vatandaşlarımıza bu vesileyle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bir kez daha 2025-2026 eğitim öğretim yılının öğrencilerimiz için başarılarla dolu bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Saygılarımızla.